Ortamlarda laf döner dolaşır, bu kitaplara mutlaka gelir. Yeri gelir ortamda bir şiir patlatmanız <laughs> gerekebilir. Biraz böyle ben imkansız aşkların adamıyım demek istiyorsanız ya da ben imkansız aşklar için doğmuşum diyorsanız sonra ister istemez hafiften böyle sekse ya da cinselliğe de gelebilir. Diğer söylemek istediğim bir kitap, çoğunlukla böyle okumuş da unutmuş ayağına yatılan bir kitap var. Ondan bahsetmek istiyorum. Herkese merhaba. Bugün sizlere ortamlarda ihtiyaç duyacağınız 10 kitabı tanıtacağım. Ortam deyip geçmeyin. Ortam önemli çünkü Teoman bile ortamı için Boğaziçi'ni defalarca kazanıp gelmiş. Hatta ve hatta okuldan atılmış. Boğaziçi'nin o ortamında tekrardan bulunabilmek için tekrar tekrar kazanıp geri gelmiş. O yüzden ortam deyip geçmeyin. Ortam önemli ve bundan dolayı da bu videoda ortamlarda ihtiyaç duyacağınız 10 kitabı size tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sizlere tanıtacağım bu 10 kitabın ideolojisini, konusunu, hikayesini sevebilirsiniz veya sevmeyebilirsiniz. Ama şundan emin olmalısınız. Kitap severlerle takılıyorsanız, kitap okuyan insanlarla bir aradaysanız ya da böyle ortamlarda bulunuyorsanız bu kitapların konusu mutlaka ama mutlaka açılır. Ve bundan dolayı bu ortamlarda bu kitapları okumuş gibi yapmamak için ya da bunlar hakkında bir fikriniz yokmuş gibi görünmemek için bu kitapları okumanızda fayda var. O zaman bu kitapları şimdi tek tek sizlere tanıtıyorum. Şimdi bu kitapları sizlere şöyle sırasıyla tanıtacağım. Öncelikle ilk söyleyeceğim kitap ya da tanıtacağım kitap Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabı. Bu kitaba mutlaka ve mutlaka ortamlarda dönülür. Hele hele böyle genç nesille takılıyorsanız, üniversite ortamıyla ilgili bir durumunuz varsa Yusuf Atılgan'ın bu kitabı mutlaka mevzu bahis olacaktır. Bundan dolayı Yusuf Atılgan'ın bu kitabında ne anlattığıyla ilgili bir fikre sahip olmanızda gerçekten fayda var. Eğer konu Yusuf Atılgan'dan açıldıysa, Aylak Adam'dan açıldıysa hemen arkasına mutlaka ama mutlaka Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabı gelecektir. İlk öncelikle tanıtmak istediğim ilk iki kitap bu. Ve anlattığı konu ve savunduğu ideoloji açısından bakıldığında onu takip edebilecek diğer bir kitap da Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği. Çünkü bu ilk iki kitap, yani Aylak Adam ve Tutunamayanlardan konu açıldıysa konu ister istemez hafiften böyle sekse ya da cinselliğe de gelebilir. Bundan dolayı da Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği mutlaka açılır. Bunun konusu mutlaka açılır. Tabii bu kitap doğrudan cinsellik ya da seks üzerine değil ama içerisindeki var olan karakterin hayatı biraz daha bunun üzerinden gittiği için bu kitap nedense bir şekilde ilgi çekiyor. Tabii ki yaptığı bir eleştiri de var ideolojik olarak. O da ayrı bir tartışma konusu. Kitabın konusuna detaylı bir şekilde burada girmeyeceğim. Hiçbir kitabın konusuna detaylı bir şekilde burada girmeyeceğim. Çünkü okunmamış olanlar olabilir. Bazen sonunu söyleme gibi bir gaflette bulunabiliyorum. Kitabın heyecanı ya da romanın heyecanı en baştan gitmiş oluyor. Bunun dışında söyleyeceğim diğer bir kitap da Albert Camus'un Yabancısı. Yani aslında Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar ya da Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğinden konu açıldıysa Albert Camus'un Yabancısından da mutlaka konu açılır ve Albert Camus'un Yabancısına da bakmanızda fayda var. Bu dört kitabın böyle ortak aslında savunduğu bir ideoloji var alttan alta. Burada da bir paralellik göreceksiniz bu kitapları okuduğunuzda. Diğer söylemek istediğim bir kitap, çoğunlukla böyle okumuş da unutmuş ayağına yatılan bir <laughs> kitap var. Ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü ortamlarda da bu kitaptan mutlaka söz açılır. O da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Ahmet Hamdi Tanpınar da biraz böyle edebiyat tarihiyle ilgilenenler varsa bilecektir. Orhan Veli'nin de öğretmenliğini, hocalığını yapmıştır. Hatta ve hatta dönemin birçok kişinin de öğretmenliğini yapmıştır. Bu kişiler sonradan da önemli edebiyatçılara dönüşmüştür. Bunu da söylemiş olalım. Yine <laughs> ortamların olmazsa olmazı, biraz böyle ben imkansız aşkların adamıyım demek istiyorsanız ya da ben imkansız aşklar için doğmuşum diyorsanız Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı olmazsa olmaz. Çünkü bu kitapta son yıllarda oldukça fazlaca okundu. Bu kitaptan haberdar olabilirsiniz. Yani popüler olması dolayısıyla, ama konusu ne anlattığıyla ilgilenmediyseniz ortamlarda birazcık zora düşebilirsiniz. Ondan dolayı da Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sına bakabilirsiniz. Bu kitabın eleştirisiyle ya da ne anlattığıyla ilgili kanalımda 2 adet video var. Dilerseniz buna da bakabilirsiniz. Yani üst metinde bir aşk hikayesi dönüyor gibi görünüyor ama hani bir imkansız aşk varmış gibi görünüyor ama alt metinde aslında çok farklı bir şey anlatılıyor. Bundan dolayı da Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sına bakmanızda fayda var. Yine ünlü bir yazar var. Benim de çok sevdiğim Gabriel Garcia Marquez. Onun da bir kitabı var. Bu da ortamlarda çok konuşulur. Kırmızı Pazartesi. Hikayesi de konusu bizim günlük hayatta da çok karşılaştığımız, aslında anlattığı öz olarak açıdan bakıldığında bizim günlük hayatta çok karşılaştığımız bir olayı anlatıyor.
Diğer bir kitap ise klasiklerden girmiş olacağım. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası. Bunu bilmezseniz bu sizin büyük bir ayıbınız olmuş olur. Yani Dostoyevski'yi okumayanı yani kitap okurdan saymıyorlar. O kadar söylemiş olayım. Bununla ilgili bir anım var ama uzunca anlatmayayım. Burada tanıştığım bir arkadaşım var. Uzun yıllar sonra burada karşılaşmış olduk. Suç ve Ceza'dan konuşurken ben de dedim ki, yani şimdi söylemeyeyim. O adamın neden öyle olduğunu ben ilk başta aslında anlayamamıştım dedim ve romanın sonunu söylemiş olmuştum. Ve o da romanı daha okumamış, Suç ve Ceza'yı, ve ben ona sonunu söylemiş oldum. O da bana çok kızdı. Ben de ona dedim ki ya sen bu yaşa gelmişsin, Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nı nasıl okumazsın? Yani bir kitap okursanız eğer Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nı okumuş olmanız gerekir. Çok da geciktirmeyin bu yüzden. Peki hep böyle romanlardan gitmiş olduk aslında. ORTAMLARDA tabii biraz romantizm istiyorsanız, duygusallık istiyorsanız birkaç şiir de bilmenizde fayda var. Tabii ki Nazım Hikmet'i ben ayrıca severim ama Cemal Süreyya'yı apayrı severim. Ve zaten bu tür ortamlarda da daha çok Cemal Süreya, ne diyeyim, tırnak içinde kullanılır. Şiirleri, aşk hayatı çok hani fırtınalı olduğu için Cemal Süreya o yüzden çok daha ön plandadır. Cemal Süreyya'nın Sevda Sözleri kitabına mutlaka bakmanız gerekiyor. Bu kitapta Cemal Süreyya'nın şiirle ilgili çıkarttığı birçok kitap bir arada sunulmuş oluyor ve birçok meşhur ünlü şiiri bu kitapta mevcut. Bunun dışında Orhan Veli. Orhan Veli'yi de bileceksiniz. Orhan Veli'nin bütün şiirleri kitabına bakmanızda fayda var. Oralardan da hem Cemal Süreya olsun hem Orhan Veli olsun bir iki şiir ezberlemenizde fayda var. Çünkü yeri gelir ortamda bir şiir patlatmanız <laughs> gerekebilir. Ondan dolayı bu şiirleri bilmenizde de fayda var. Orhan Veli ve Cemal Süreya ortamlarda aslında daha fazla konuşulan şairlerden. Eğer ortamlarda insanları biraz daha etkilemek istiyorsanız o şairlerin hayatlarıyla ilgili enstantaneler anlatabilirsiniz. Bu enstantanelerin ne olduğunu bilmek istiyorsanız kanalımda yine Cemal Süreya ve Orhan Veli ile ilgili hikayeler var. Onlara bakabilirsiniz ve bunlara da kaynak öneriyorum. Yani bu hikayeleri nereden öğrendiğimle ilgili yayınlanmış kitapları da bir kaynak olarak öneriyorum. Onları da yeri geldiğinde siz de ortamlarınızda kullanabilirsiniz. Evet, benim tanıtmak istediğim 10 kitap bu şekildeydi. Bunları mutlaka mutlaka bilin. Belki haberdarsınızdır, okumamış olabilirsiniz ama okuyun. Konusuyla ilgili mutlaka bir fikriniz olsun. Dediğim gibi ortamlarda laf döner dolaşır, bu kitaplara mutlaka gelir.
Benim sizlere önermek istediğim 10 kitap bu şekilde. Belki sizin ortamlarınız biraz farklı olabilir. Sizin ortamlarınızda hangi kitaplar daha çok konuşuluyor ya da hangi kitapların konusu daha çok açılıyor? Onlarla ilgili önerilerde bulunabilirsiniz. Bu önerilerinizi de aşağıda tabii ki yorumlarda paylaşmanızı istiyorum. Evet, bu bölümde sizlerle paylaşmak istediğim konu, kitaplar bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki videoyu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.